Herkese selam dostlarım. ICARUS oyunumuzun üçüncü bölümüne kaldığımız yerden gelişmeye ve görevleri yapmaya devam ediyoruz dostlar. on leveldeyiz. Bugün öldürme listesi yok et görevini hardcore olarak yapalım istiyorum. İki görev yapmıştık. Üçüncüyü e, şunlardan değil, direkt zorluk seviyesi hardcore olana girelim. Şu şekilde girelim dostlar.
The Assembly are new to Icarus, but if their track record's anything to go by, they'll be running the place soon enough.
Size e, bir kereye mahsus buradaki özellikleri e, anlatayım ve bu görev hakkında bilgi vereyim. Daha sonraki görevlere hızlı geçmek için tek tek anlatmak zorunda kalmayalım.
The Assembly's reporting wildlife issues on the surface.
Şimdi dostlar, bu görev yırtıcının izini takip edeceğiz.
An animal is causing problems for their forward team.
E, belirli bölgelerde ipuçları var.
They want you to track the thing down, eliminate it before it hurts anyone else.
Onları bulacağız ve onu ortadan kaldıracağız. Öldüreceğiz yani. Şu sağ tarafta gözüken özellikler de artı ve eksiler.
Wish I could tell you more, but data's light on the ground right now.
Bu bir kereye mahsus. Bu oyunun e, zorluk seviyesinin en büyük özelliği.
Guess that's why they need you.
Bir kereye mahsus haritaya iniyoruz. Öldüğümüz zaman bir daha e, dirilemiyoruz, yani doğamıyoruz. Ancak arkadaşınızla oynuyorsanız o sizi diriltebilir. E, tecrübe puanı yüzde otuz üç daha fazla veriyor. E, bu yırtıcıların, hayvanların hepsinin e, yüzde otuz sağlığı daha yüksek. Yine aynı şekilde hareket hızları yüzde on daha yüksek. E, agresif hayvanlar yüzde otuz bizi daha fazla fark edebiliyor. Tarafsız normal hayvanlar, siz saldırırsanız saldıran hayvanlar, onlar yine aynı şekilde yüzde otuz ve pasif kaçan hayvanlar yüzde otuz sizi fark etme durumu var. Ve ödülü var. Girelim görevimize. Haritaya girdikten sonra tekrar devam edelim dostlar. Evet dostlarım. Yırtıcının bölgede izini takip edeceğiz. Saldırı bölgesini araştır diyor. Şu şekilde inelim. İlk önce verilmemiş yeteneklerimiz var. Puanlarımız var. Onları dağıtalım. Hemen girelim dostlar. Şimdi çalışma tezgahını açalım. Bu diğerlerini açmamıza yarayacak zaten. Evet. Demir gibi elementleri eritmek için, e, kullanılabilir hale getirmek için taş fırın. Bunu açalım.
Demir çağına geçtiğimize göre örs açalım. Çünkü metal, kazma, e, balta gibi alet edevatları, şunları e, üretmemizi sağlayacak yer. Ve baltayla kazmayı da açalım. E, yağmur suyunu toplayıp temiz suya çevirme açalım. Aynı şekilde oksijeni açalım. Oksijen üretimi. beş puanımız var. Havanelini açalım. Un var, kemik tozu var, epoksi yapıştırıcı var. E, bow var. Bow gayet güzel, iyi bir bow. E, mataryayı açalım şimdilik. üç puanımız var. E, giysi, armor üreteceğimiz tezgah onu açalım. Ve deriden e, çantamız onu açalım. on beş yirmi levellere çıkmamız lazım. yirmi levele çıktıktan sonra bu yünden, kürkten e, elbiseleri yapmak istiyorum ve bu e, kar fırtınası görevine girmeyi düşünüyorum. Bunları yapmak istiyorum o zamana kadar. Biraz daha level almamız lazım. Puan toplamamız lazım. Evet, e, bir puanımız kaldı. Bow açalım. Şimdilik un ve epoksiyi de daha sonra açacağım. Onlar da önemli. Tamam. Puanımız bitti. Şimdi yeteneklerimize bakalım. Yeteneklerde de solo ilerliyorum. Solo oynayacağımız için soloda biraz daha e, şunlara vermek istiyorum. Health, dayanıklılık ve hareket hızını tamamlayalım. Biraz daha hızlı hareket edelim ve güçlü olalım dostlar. Evet. Bu şekilde şimdi haritamıza girip bölgenin nerede olduğunu bir görelim. Şöyle işaret koyalım ve o bölgeye doğru ilerleyelim. Bir yandan da toplama yapıp üretim yapacağız. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Bölgeye varınca biraz gelişmiş oluruz. Dostlar, ilk ipucunu olduğu yere doğru ilerliyorum ben. Evet, birinci bölgeye doğru yaklaştık. Büyük ihtimal burası işte dostlarım. Evet, burada izler var. Pençe izleri. Şu şekilde basalım. Hayvanın pençe izleri, buradaki izler aradığımız alfa kurta ait.
Something big did that. Good find, but we need more.
We've marked another attack site on your map.
Evet, haritada yeni bir yer. Bakalım neresi? İkinci olan yer orası. Tamam. Şimdi saldırının olduğu yeri araştırdık. Diğerine doğru devam ediyoruz dostlar. Evet, ikinci bölgede yaklaştık. Şu şekilde araştıracağımız yer. Şurada bir tane kurt var. Kurdu öldürdük. Şöyle bir daha bakalım. Tam içerisindeyiz. Evet. İkinci ipuçları da burası.
Looks like the work of the same animal.
Pati izleri, ayak izleri var yırtıcının.
Something riled it up. If you can confirm another site, the Assembly's bots should be able to zero in on the general location of its den.
Burada geceyi geçirip üçüncü bölgeye tekrar ilerleyeceğiz dostlar.
We've marked one more attack report on your map.
Çünkü gece oluyor. Üçüncü ve son araştırma bölgesine de yaklaştık. İkinci bölgede geceyi oraya geçirdim. Evet, bölgenin içine girdik. Son izler de bunlar.
There it is. Nasty.
Yırtıcının burada parçaladığı hayvanların kemik yığınlarını görüyoruz.
But that's everything we need. Assembly's bots ain't the best, but they've got a guess where it's bedding down.
Tamamdır. Şimdi yeni bir görev. Dostlar, geceyi bekle ve e, bu alfa kurtun mağarasının inini bul.
See if you can find its den. End this.
O zaman e, geceyi bekleyeceğiz. Geceye kadar da biraz daha gelişelim. Bir şeyler avlayalım.
Ve bölgenin nerede olduğunu haritadan görelim. Evet dostlarım. Gece oluncaya kadar bekley-, bekleyip mağarayı bulacağız. Şimdilik burada bir tane metal çıkarabileceğimiz mağara var. Oraya girmeyi düşünüyorum. Geceye kadar burada bir konaklayıp, e, metal kasıp metalden balta, Crassbow açıp Crassbow yapmayı. Çünkü alfayı Crassbow'la öldürmeyi düşünüyorum. Burada metal pişireceğiz. Şu mağaraya gireceğim. Bakın şunlar da mağarayı koruyan yaratıklar. Çok zor ölmüyor. Bir tane ileride var. Bu şekilde öldürebiliyoruz. Şöyle meşaleleri atalım. İçeri aydınlatsın. Alüminyum, bakır, demir, titanyum, şu demir, metal. Şöyle yapalım. Bakır. Altın, evet altında bu. Bir tane daha yaratık çıktı. Kemik ok ürettim. Kemik ok da demeçli. Mağarada epey büyük kömür var. İleride daha fazla yaratık var. Çok ileri gitmeyelim biz. Mağaradaki suları da içebiliyoruz. Şimdi önce base'imizi bitirelim. Taş fırınımızı yapalım. Şimdi crafting masasını kuralım. Üretip hemen yerleştir diyelim.
Şu şekilde yerleştirelim dostlarım. Şimdi bunun içerisine giriyoruz. Burada artık teknoloji ağacından açtığımız bütün burada yapılabilecek bütün şeyler buraya geliyor. Mesela tekstil, o giysi e, üretim tezgahı, yağmur suyunu tutan, temiz suya çeviren e, kolektör. Biz şimdi e, demir lazım. Demir eriteceğiz. Onun için de bu taş fırını bir tane craftlayalım. Matara ve bow. Bow da burada üretebiliyoruz. Bunu üzerimize alalım. Yerleştir diyelim. Şöyle bu tarafa doğru. Şurada bir tane kapı. Şimdi içerisine artık e, kömür de var. Kömür toplayıp gelelim. Yaptığımız meşaleler sönmüş. Bakın bu biraz önce çıkmamıştı burada. Yeniden spam oldu. Şunu kırabilirsem ilk buradan başlayalım. Evet, sesi duydum ama kendini göremiyorum. Tamam, arka tarafta. Şu birinci metal almış olalım onu. Evet, suya düşmedi. Hemen şunu alalım. Tamamdır. Şurada alüminyum olması lazım dostlar. Aynen, alüminyum. Evet, epey metal topladık. Şimdi şurada bir tane kömür görmüştüm. Sanki o kömürle fırını yakacağım. Şu.
Tamam, ağırlık çöktü. Bu yeterli. Şimdi fırınımızı yakalım. Metallerimizi eritelim. Crassbow yalnız on beş level istiyor. on beş level'e biraz daha uğraşmamız lazım. Şimdi fırınımızın içine girip kömürümüzü atalım. Ve metalleri de şöyle hızlı bir şekilde içine atalım. Tamam. Yakalım. Artık erimeye başlasın. Külçe şeklinde şu şekilde çıkartacak. Bizim örs yapmamız lazım. Örs ne istiyormuş? Ee, kırk tane metal külçesi istiyor. Geri malzemeler bizde mevcut. Şu fazlalıkları da atalım. İçerisinde dursun. Saat yaklaşık beşe geldi. Akşamın olmasını bekliyoruz. Demirlerimizin bayağı pişirdik. Şimdi şöyle kırk, elli tane, elli bir tanesini alalım. İçine atalım ve örsümüzü üretelim. Teknoloji ağacında bazı e, böyle gelen malzemeler üzerinde kitapçık gösteriyor. Mesela e, ip halatı burada öğreniyoruz. öğreniyoruz. Bench'in içinde direkt üretebiliyorsunuz. Şöyle koyalım örsü. Şimdi bunun içerisine girdiğimizde de açtığımız mesela Crassbow açık değil. Onun e, yine kullandığı ok, o da yok. E, çivi e, burada üretebiliyoruz bunları da. Mesela bakırdan çivi ve normal demirden çivi. Baltamız ve kazmamız burada üreteceğiz. Şimdi bow'u açmamız için, Crassbow açmamız için on beş level'e ulaşmamız lazım. Halihazır on üç leveliz. Bu arada e, materyal üretelim. Yanımıza su ihtiyacımızı biraz daha bize götürür. Şu bow'dan ürettim. Bir de giysi tezgahını üretelim. Hangi armorlar var, giysiler var hem onu görelim. Şimdilik açamadık tabii. Deriyi şu şekilde koyalım. Evet, bu da giysilerimizi, armorlarımızı üretebileceğimiz tezgah. Burada şu anda herhangi bir şey yok. Sadece sekiz tane ip istiyormuş mesela. Çantamız var deriden. Onu üretebiliriz. sekiz tane. Tamam, sekiz tane halat ürettik. Şimdi çantayı üret diyelim. Şimdi kapasitemizi, taşıma kapasitemizi, ağırlığımızı artı beş kilo daha arttıracak bu. yüz on kilo taşıyorduk biz. Ya pardon, yüz beş kilo taşıyorduk. yüz on kilo taşıyacağız. Artı altı inventör slotu açacak.
Evet. Çantamızı şuraya G kısmına aldı. yüz on kiloya çıkarttı bizim ağırlığımızı. Çantayı kullanabiliyoruz şu anda. Ve şuraya da yeni slot açtı. Tamam. Saat ilerliyor. Saat şu anda yedi. Bakalım haritaya. Açılmış. Yerini gördük. Şu anda alfa kurtun olduğu, inin, mağaranın olduğu yeri görebiliyoruz. Ee, yalnız Crassbow üretmeden gitmek istemiyorum. Evet dostlarım. Nihayet on beş level'e ulaştık. Ve teknoloji ağacından Crassbow'umuzu açtık. Crassbow'umuzun kullandığı oku açalım. Şimdi gelelim örse. Bir tane üretelim. Ve onun okundan da maksimum beş tane üretebiliyoruz. Evet, biraz daha metal kasıp gelip e, Crassbow'umuzun okundan tam elli tane üretmiş olduk dostlar. Crassbow'umuzu da yine alalım üzerimize. Baltamızı, metal baltamızı, metal çapa kazmamızı yaptık. Bunlar daha iyi çıkarıyor artık mineralleri. Şu da oksijen çıkartıcı araç dostlarım. Bunun da yine e, şöyle oksijen tüpü yerine, yerine geçiyor. Bu deriden yaptık. Bunu açtım. Bu sülfürle çalışıyor. Buraya atıyorsunuz. Ve buraya da oksit taşından atıyoruz. E, dört tane bölmesi var. E, bunları doldurup hazırda bekletebilirsiniz. Evet. Oksit taşının yerine şu anda oksijen e, tüpü niyetine geçen yaptığımız geçerli oluyor. E, dışarıda bir fırtına başlıyor şu anda dostlar. Yukarıda sağ köşede kırmızı şekilde gözüküyor. Fırtına geliyor. Bu arada su içmemize sağlayacak olan temiz su kaynağı, yağmur suyunu toplayan kolektör. İçerisine şöyle basık tuttuğumuz zaman mataralarımızı atabiliyoruz. Veya e, karlık bir bölgedeysek bu buz parçalarını atıp onların erimesini, e, suya dönüşmesini bekliyoruz. Direkt F tuşuna bir kez bastığınız zaman da su ihtiyacınızı karşılıyor. Yağmur suyunu dolduruyor. Şimdi fırtına geliyor. Binamıza zarar veriyor. Yağmurda etkili bir fırtına atlattık. Tamam, yaklaşıyoruz. Havada kararacak. Evet. Kurt sesleri geliyor.
Burası. Aynen. Şu anda yok etme görevi geldi. Kaçmamız lazım. Üzerindeki barı da zaten onun enerjisi, gücü. Ve yanında da başka kurtlar var. Şimdi hemen bir ateş yakalım. Şöyle aşağıya atalım. Şu Crassbow'umuzu elimize bir alalım dostlarım. üç yüz kırk sekiz demeç vurdu. Çok iyi. Bu büyük ihtimal kaçacak geriye. İnşallah ayı falan saldırmaz. Bir tane boşa gitti. Şu anda bizim attığımız torçtan da yanıyorlar. Bir tane daha torç atalım. O da demeç vuruyor. Evet, kaçıyor. Şimdi yuvasına tekrar gidiyor. Büyük ihtimal orada enerjisini toplayacak. Şunu normal öldürelim. Orman da yanmaya başladı bu arada.
Ve dostlarım son vuruşu yapıyoruz. Aynen öldürdük.
You almost made that look easy.
Evet, Alfa kurdu epey uğraştırdı.
Almost. Good kill.
Bu inine girdiği zaman enerjisini dolduruyor.
Good work down there. I'd say you're done.
Evet, buradan dropship'imize gideceğiz. Görev tamamlandı. Çıkış yapacağız. Ölmememiz gerekiyor. Şu anda birçok hayvan dolaşıyor. Ayı falan olmasın artık. Şöyle haritadan bir işaret vuralım. Tamamdır. Yavaştan dropship'imize doğru ilerleyelim dostlarım. Evet dostlarım. Görevi tamamladık. elli e, mor ödülden aldık. Bu bölümde burada sonlansın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.